Ebu Reyhan Muhammed bin Ahmet el-Biruni 973 yılında bugün Özbekistan'ı sayılan Harezm'de doğdu. Bilim konuları ile ilgili ilk eğitimini bölgenin hükümdar ailesinden olan Ebu Nasır Mansur'dan edindi. Ebu Nasır Mansur seçkin bir matematikçi ve gökbilimciydi. El-Biruni'ye Öklit geometrisi ve Batlamyus astronomisini öğretti. 11. yüzyılın önemli Müslüman hükümdarlarından Gazneli Mahmud Hindistan'a yaptığı seyahatlerde El-Biruni'yi yanında götürdü. El-Biruni 1017-1030 yılları arasında Hindistan'da yaşadı ve bu dönemde meşhur kitabı Kitab-ı Tahkik Mali Hindi yazdı. Yunan filozoflarından Aristo, Arşimet ve Demokritus'un çalışmalarından etkilenen El-Biruni bilimsel çalışmalarına 17 yaşında başladı. Güneşin yüksekliği ve şehrin boylamını hesapladı. Güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirledi. Dünyanın çapını bugünkü değere çok yakın olarak buldu. Jeodezi biliminin kurucusu oldu. Hindistan'dayken öğrendiği trigonometrinin astronomiden ayrı bir bilim olarak görülmesi gerektiğini savundu. Trigonometrik fonksiyonlarda yarıçapın birim olarak kullanılmasını önerdi. Evet, bugün de Biruni'yi anlatmış oldum. Herkese iyi dinlemeler.